Selam dostlar, Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ağustos 2023'ün PlayStation Plus ücretsiz oyunları belli oldu. İlk oyunumuz PGA Tour 2K23, ikinci oyunumuz Dreams adlı oyun, üçüncü oyunumuz da Death's Door adlı oyunumuz arkadaşlar. Bence bu ay iyi oyunlar verdi. Bu oyunların bazılarınız bekliyordur eminim. Yani ücretsiz olmasını bekliyordur. Özellikle Death's Door pek çok oyuncunun merak ettiği bir oyundu. 1 Ağustos'tan itibaren bu oyunlar ücretsiz olarak oynanabilir arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Benzer haberler için de Heavy TV kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.